Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Rize'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. 7 İklim Akademi'ye konuk olduk ve yanımızda kurucu müdürümüz Mehmet Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Sağ olun.
Ben röportajımı öncelikle sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim Mehmet Bey. Mehmet Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Mehmet Bey, aslen Ardahanlıyım.
Evet.
25 yıldır Rize'de yaşıyorum. 4 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Öğretmen ve yönetici olarak. 7 yıldır da çeşitli sınav merkezlerinde öğretmenlik yaptım.
Evet, yani aslında sektördeki bir açıklığı da kapattınız diyebiliriz değil mi? Yani Rize'nin de bu anlamda buna ihtiyacı vardı.
Kompleks bir yapı olarak biz kapattık bu eksikliği. Yani biz burayı bir eğitim kompleksi olarak düşünüyoruz.
Evet.
Dershane veya işte ne bileyim malum bilinen insanların gözündeki o iticiliğinden itmeye çalıştık. Hem göze hem de eğitime hitap etmeye çalıştık aslında.
Yani alışılagelmişin dışında bir konsept.
Tamamen aynen dediğiniz gibi eğitim konsepti, o eğitim yuvası olarak düşünüyoruz biz burayı.
Evet, peki neler yapıyoruz burada? Biraz tanıyalım burayı.
Biz KPSS A ve KPSS B üzerine eğitim veriyoruz. Bunun yanı sıra açık öğretim, DGS ve YDS kurslarımız var. Bir nevi devletimize memur yetiştiriyoruz. Memur olmaları için önlerindeki bir engeli aşmalarına yardımcı oluyoruz KPSS sınavını.
Evet, yani aslında gençlere dokunuşlar yapıyorsunuz buradan.
Gençlere ufak nüanslarla onların ufuklarını açmaya çalışıyoruz. Belirli yerlere gelmeleri için aracı oluyoruz kısaca.
Evet, ama eğitim sektörü de zor bir sektördür. Yani yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizin de mutlaka kendinize ait kriterleriniz vardı. Yani olmazsa olmazlar deriz ya. Nelere dikkat ediyorsunuz eğitim konusunda?
Benim için eğitimde öncelik dürüstlüktür. Ne kadar dershanecilik denildiği zaman ticaret ön plana çıksa da aslında burası bir eğitim yuvası. Öyle de olmak zorunda. Samimi ve aile ortamı oluşturacaksınız. Hem hocalarınızla hem öğrencilerinizle. Bu zaten başarıyı getirir. Eğitim hayatımıza baktığımız süreci şunu görürüz. Her zaman başarılı olduğumuz dersler samimi olduğumuz ve aramızda bir iletişimi olan hocalardır. Bu hocalarda her zaman başarılı oluruz bu derslerde de. Ben de bu nedenle samimi Ve dürüst bir ortam yaratmaya çalıştım.
Ve tam burada ailelerin de üstüne düşen bir takım görevler var. Hani sadece öğrencide bitmiyor, bu işin bir puzzle parçası gibi. Hep böyle yerli yerinde olması lazım.
Aile en başta öğrencisine güvenecek ve yapabileceğine inanacak. Ne yazık ki bizim ailelerimiz de şöyle. Ya ben geldim dershaneye verdim, benden artık çıktı. Böyle olmamalı.
Ya bu zihniyet yanlış.
Tamamen yanlış çünkü başarı bir bütündür. Hem kurum, hem öğrenci, hem aileyle. Bunları bir araya getirirseniz, az önce söylediniz ya, bir puzzle'dır. Bu puzzle'ı bir araya bu üç parçayla getirmek zorundayız ki başarı ortaya çıksın.
Evet, yani aslında sonuçları aldığınız zaman ne kadar mutlu oluyorsunuzdur, değil mi? Onların mutluluğu sizi mutlu ediyordur.
Tabii ki ve dışarıda dolaştığın zaman bir insanın bir yerlere gelmiş birinin gelip size hocam nasılsınız görüşmesi, bizimle birlikte olması hoşumuza gidiyor ve gurur veriyor. Ve 7 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Çeşitli kurumlarda öğrencilerim var ve bunları görmek benim için paha biçilemez.
Evet, severek yapıyorsunuz ama siz de işinizi. Hiçbir zaman o amatör ruhu kaybetmemişsiniz. Bu da çok net belli. Bence başarınızın sırlarından bir tanesi bu.
Tecrübe eğitim için her şeydir. Özellikle sınava dönük tecrübeler eğitimde olmazsa olmazdır. Ama bunun yanı sıra her zaman idealist olmak zorundasınız. Her zaman kendinizi yenilemelisiniz. Yeniliklere açık olacaksınız ki gençliğin nabzını tutabilirsiniz. Unutmayın, gençlik asla yaşlanmıyor. Hep genç öğrenci geliyor bana.
Evet, bir de pratik çok önemli değil mi? Yani teoride ne kadar yaparsak yapalım pratik de çok önemli aslında.
Pratiğe dediğim gibi teorik olayları inanarak o teorik olayları dile getirirsen ve öne sürersen pratik o kadar kolay oluyor. Çünkü öğrenci pratikte ister istemez senden bekledikleri ortada. Senin verdiklerinde hayal satmak değil, olması gerekense zaten pratiğe olay kolayca dökülebiliyor.
Evet, peki gelen öğrenciler nerelerden geliyor genelde?
Rize çevresi var. Üniversitelerden gelen farklı illerden öğrencilerimiz var. Diğer illerde üniversite okumuş ve bitirmiş, memleketine dönmüş Rizeliler var. Yani tamamen bir sentez.
Evet, peki bazı sıkıntılar da var, irili ufaklı sıkıntılar. Sizce neler olmalı? Yani sizin beklentileriniz neler?
Bizim beklentilerimiz şöyle, değişimler, sürekli değişimler, sistemdeki değişimler bizi olumsuz etkiliyor. Sadece bize değil, öğrenciyi de olumsuz etkiliyor. Biz bu işin profesyoneliz artık. Değişimlere bir şekilde ayak uydurup onlara uygun hareket edebiliyoruz. Ama öğrencide her zaman bir tereddüt oluyor. Alıştığı sistem ne zaman değişecek, nasıl değişecek, değişen sistem benim için olumlu mu, olumsuz mu? Öğrenci bu tereddütü yaşadığı zaman değişen sistem onun için olumlu olsa bile tereddütte, heyecana kapıldığı için olumsuz yansıyabiliyor.
Aslında bir sabit bir şey olsa da hiçbir sıkıntı da olmaz.
Hiçbir sıkıntı olmaz. Hem bizim açımızdan olmaz hem öğrenci açısından daha rahat, Daha pratik bir eğitim sistemi yürür.
Evet, peki hedeflere ulaşabildik mi? Buraları hallediyor muyduk bu yola çıkarken? Ya da bundan sonraki hedeflerde, projelerde neler olur?
Bizim ilk hedefimiz bu binayı Rize'nin hizmetine sunmaktı ve farklı bir konseptle sunmaktı. Öğrenci hedefi, diğer hedefleri biz hep ikinci plana attık. Rize'ye hizmet etmek için bu yola çıktık. Eğitime hizmet etmek için bu yola çıktık. İlk hedefimize ulaştık. Gerçekten de Rize'de şahane bir eğitim yuvası oluşturduk. Bize göre, tabii izleyicilerimiz de görecek bunu.
Evet.
Tabii ilk önce yorum onların. Bizim ilk hedefimiz buydu. İkinci hedefimiz de başarı. Başarıyı da sonuçta göreceğiz inşallah. Buna inancım sonsuz. Kadromu da ona göre kurdum.
Evet, kaç kişilik bir kadro var peki burada?
Kadromuz 15'i bulacak. Bunlar öğretmen kadrosu olarak. Tabii işin arka planında siz de bilirsiniz.
Evet.
Arka planında da 3 kişi var. Onlar benim için el, kol, her şey.
Değil mi?
Onlarsız yürümez.
Ciddi bir emek var aslında burada ama tabii çok göz önünde bulunmuyor aslında.
Çok büyük fedakarlık yapmanız gerekiyor.
Her anlamda.
Ailenizden, eşinizden, çocuğunuzdan, sosyal hayatınızdan. Ben şöyle söyleyeyim, 3 aydır sezonu açtık. Doğru düzgün uyku uyuduğumu hatırlamıyorum.
<laughs> Evet. Tabii hedef de hiç bitmiyor. Ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı bitiyor. Ortada çünkü gelişen bir teknoloji var. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Teknolojiye uyum sağlayamazsan zaten eriyip gidersin. Öğrenci geliyor, hocam çok iyi anlatıyorsunuz, sisteminiz çok iyi ama video eğitim denilen bir sistem ortaya çıkmış. Bunu da bana sunun. Onu da sunmak zorundasın. Öğrenci her anlamda öğrenci, yani 35 yaşında da gelse o sıraya oturduğu zaman öğrenci ve her zaman istiyor.
Evet. O psikoloji farklı biraz.
Doyuramazsın. Öğrenciyi doyuramazsın. Öğrenci her zaman ister. Bu istek de bizi her zaman bir adım öne götürmek zorunda. Yani öğrenciden bir adım önde olmadığın sürece sıkıntı yaşarsın.
Evet.
Sürekli idealist ve gelişime açık olmak zorundasın.
Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatalım. Peki buradan son olarak sizleri sevenlere, Rize'ye, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz Mehmet Bey?
Eğitim zor bir mesele. Gerçek anlamda insanların ulaşması gereken hedeflere ulaşmasını sağlayan bir aracı. Biz yıllardır bunun bir neferiyiz. Hiçbir zaman bundan sıkılmadık. Hiçbir zaman bıkmadık. Yıllarca da sürdürebilecek enerjiye sahibiz. İsteğim yedi iklimi tercih etmeleri ve farkı fark etmeleri.
Evet, biz de herkesi buraya davet etmiş oldum. Bu aile yerine davet etmiş oldum buradan.
İnşallah.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
İnşallah. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar.
Sağ olun.
Saygılar, sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Rize'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. 7 İklim Akademi'ye konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.